Merhaba arkadaşlar, ben Osman Çekiç Gamer'dan Hunger Games videosuyla karşınızdayım. Devam edelim. Map'i biraz biliyorum. Benim rotam var ama orası herkesin rotası da olabilir. Çünkü çok kişi gidiyor ha. Jerry Hunter serverındayız. Az önce video çekiyordum. Çok iyi gidiyordum ama bir tane hack bana tek attı. Tek yani hiç. Giyelim hemen. Envanter düzeni yapalım. Neredeyse bütün chestleri ben aldım. Herkes başka yöne gittiği için. Ah. Adam var mı? Yok. Tamam, devam edelim. Şuradaki chest'i de alayım. Oo, bayağı herkes ölüyor valla. Ölsün ölsün, biz kazanırız inşallah. Ha. Diamond kafalık istiyorum. Oh. Oha, deathmatch başlıyor beyler. Beyler deathmatch başlıyor. Ben de adamlar gözükmeyebilir. İlk başta şöyle vurayım. Bu düştü. Diğeri nerede? Diğeri de mi düştü? Kazandım beyler. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.